Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizinle iPhone 16'nın kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda 15'te burada kendisiyle de farklılıkları neler onları da biraz anlatacağım. Ardından da ben kullanmaya başlayacağım ve yakın zamanda tekrardan yaklaşık bir hafta sonra daha detaylı videosunu da sizinle paylaşırım. Çok vakit kaybetmemek için şöyle bir ön izleme, ön inceleme videosu yapmak istedim. Gelin bir kutusunu açalım. Tabii bu çok güzel bir rengi benim elimde. Benim favori rengim iPhone 16 serisinde bu açıkçası. Hani Pro modellerinde de böyle farklı renkler görsek isterim cidden. Çok güzel gözüküyor bence. Şimdi açınca siz de daha iyi göreceksiniz. Ve burada da silikon kılıfımız yer alıyor. Hemen şöyle bir kutusunu açmaya başlayalım. Bu bu arada 512 GB'lık Ultramarine diye geçiyor İngilizce'de. Çakıl taş diye geçiyor diye hatırlıyorum. Türkçe olarak da Apple'ın sitesinde isimlendirmesi. Hemen jelatinlerimizi kaldırdık ve işte o harika renk. Yani bu üzerindeki görselden bile daha alımlı gözüktüğünü gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle alayım. Bakar mısınız şuna? Harika. Acayip güzel gözüküyor ve bu arada hafifliği de çok hoşuma gitti şu an elime alınca. Çok hafif geldi. Özellikle hani Pro ile kıyaslayınca 16 Pro ile. Çok güzel. Tabi burada kamera kontrol tuşumuz aynı zamanda burada da görüyorsunuz Action button yer alıyor. Artık bu modelde de bunlara sahip olabiliyoruz. Hemen şöyle jelatinimizi de açalım. Ve tuşuna da basayım. Telefon açıla dursun. Kutudan başka neler geliyor? Hemen onları da göstereyim size. Artık sarım değişti. 16 Pro'da fark etmiştik zaten bunu. Görüyorsunuz çok daha ince bir şekilde sarılmış. Daha da şık gözüküyor şeyimiz, USB-C kablomuz. Yine aslına bakarsak bir tane USB-C kablo örgü, iki ucu USB-C ve bir tane de sim iğnesi çıkıyor. Bunu çok dağıtmayayım çünkü çok fazla var bende zaten. Bunu şu anda kullanmaya ihtiyaç duymayacağım. O yüzden kalsın böyle tertemiz bırakayım. Şunu da <laughs> koyalım. Hop, sıra geldi silikon kılıfımıza. Telefonda bu arada ekranı şöyle göstereyim. Birazdan da hatta menüsüne gireriz. Silikon kılıfımızı da açalım. Bakalım bunun rengi nasıl gözüküyor. Oo, çok güzel, kopkoyu <laughs> bir mavi renk. Ve burada kamera kontrol, kamera denetim yuvasında şey yapıyor. Aktif şekilde kullanabiliyorsunuz yine. Hani dokunmatik fonksiyonlarından da yararlanabiliyorsunuz. İç tarafı çok güzel kılıfın ve dışı da hissiyatı çok güzel gerçekten. Şurada kamera yüzeyini de koruyor. Bu da güzel olmuş. Şimdi telefonumuzu şöyle geçirelim bakalım nasıl olacak kılıfla. Evet, kılıfla da böyle oldu. Merhaba da diyor bize.
Kılıfla da bu şekilde gözüküyor. Şimdi iPhone 15'i de yanına koydum. Hemen şöyle bir ekranı taratıp birbirinden aktarımını gerçekleştireceğim. Şu şekilde okutuyorum ve şimdi aktarıma başlayacak. Hazır aktarım devam ediyorken size 15 ile 16'nın şöyle farklılıklarını da göstereyim. Artık kameralar üst üste konumlandırıldı. Bunun da aslında temel sebebi uzamsal video çekebilmek için. Apple'ın Vision Pro isimli bir cihazı var biliyorsunuz. Onda izleyebileceğiniz görüntüleri artık 16 modelleriyle de çekebileceksiniz. Bu sebeple aslında alt alta konumlandırıldılar. Yani bu bir ihtiyaç da aslına bakarsak. Sağ tarafta bir kamera denetim yüzeyi geldi. Buradan aslında hem fotoğraf çekebiliyoruz hem video kaydına girebiliyoruz veya kamerada farklı ayarlamaları değiştirebiliyoruz. Bu arada ben 16 Pro'yu bir haftadır kullanıyorum. Kesinlikle kullandığım, aktif şekilde faydalandığım bir yüzey oldu. Buton mu diyelim artık, dokunmatik yüzey mi diyelim. Ve burada eski nesilde anahtar vardı görüyorsunuz. Ses açma kapama anahtarı. Fakat yeni de burada da yine bir action button eklentisi geldi. Onun haricinde görsel olarak aslında pek bir farklılığı yok. Hemen şöyle alt taraflarını da göstereyim. Aslında burada da görüyorsunuz benzer bir tasarımla karşı karşıyayız. USB-C 2.0 hızıyla kullanılabiliyor. iPhone 16'nın kurulumunu tamamladım arkadaşlar. Hemen şöyle bir ilk kaydırmamızı yapalım. Ana menüdeyiz artık. Tabii iOS 18 ile birlikte gelen çok güzel özellikler var. Aynı zamanda iOS 18.1 ile birlikte aslında iPhone 16 modellerindeki yenilikleri çok daha derinlemesine hissedebileceğiz bence. Niye diyecek olursanız şimdi yapay zeka özellikleri 18.1 ile birlikte gelecek. Şu anda iOS 18 sürümündeyiz. Dolayısıyla bu güncelleme geldikten sonra da içerisinde hem fotoğraflarda hem de gündelik kullanımda hem de İngilizce olarak Siri'yi kullandığımızda daha pek çok farklı avantaja da erişebileceğiz ve ciddi manada yepyeni bir cihaz kullandığınızı hissedeceksiniz. Merak etmeyin. Çünkü iPhone 15 modelleri A16 Bionic işlemciye sahiplerdi ve işlem gücü olarak yapay zekayı cihaz içerisinde yerleşik şekilde çalıştırma fonksiyonu, çalıştıracak güç bulunmadığından dolayı onlarda yapay zeka özellikleri gelmeyecek. Fakat iPhone 16, 16 Pro modelleri işte bu yapay zeka ile kullanabileceksiniz ve cihazın içerisinden herhangi bir buluta yükleme yapmadan direkt yerleşik olarak kendi yapay zeka işlem birimi sayesinde bunları gerçekleştirebileceğiz ve hakikaten işte o zaman işin rengi değişecek bence. Bununla birlikte tabii cihazın sevdiğim güzel özellikleri mesela iPhone 16 Pro modellerinde olan ses denetimi fonksiyonları. Yani siz bir video çekiyorsunuz diyelim uzamsal sesle ve burada aslında ses odağını belirleyebiliyorsunuz. Çok ciddi anlamda da fark ediyor. Hani bunu bir hafta boyunca iPhone 16 Pro'yu kullanmış biri olarak gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bununla da mesela bir video çektiğinizde bu fonksiyonu kullanabiliyorsunuz aslına bakarsak. Ve böylelikle de ardından şöyle düzenlemek istediğinizde buraya geliyorsunuz. Buradan hemen ayarlardan ses mixine geldiğinizde İstediğiniz şekilde kadraj, stüdyo, sinematik şekliyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben burada stüdyoyu çok sevdim çünkü çok temiz şekilde aslında konuşan kişinin sesini filtreliyor. Mesela benim bulunduğum ortam burası biraz yankılı ofisin içerisi. Dolayısıyla burada mikrofon olmadan çekim yaptığınızda biraz yankıyı hissedebiliyordunuz. Fakat ben bu cihazlara geçtikten sonra iPhone 16 Pro'da mesela bununla çekiyorum görüntüyü. Ses mixinden hemen stüdyo moduna alıyorum ve böylelikle de aslında sesteki yankıyı ciddi manada azaltıyor. 4K 60 kare Quick Take özelliğiyle video çekebiliyorsunuz. Bu da çok güzel oldu. Bastım buna. Fotoğraftayım. Artık buradan HD'de kaldı ama bu şu anda sıfır başlattığım için 4K 60 kare Quick Take fonksiyonuyla videolar çekebileceksiniz. Bunun ne avantajı var? Bu da aslında mesela Instagram'a story çekerken veya hızlı bir şekilde bir şeyler çekmek istediğinizde kaliteden taviz vermeden basılı tutarak kayda girebilmenizi sağlıyor. Aynı şekilde bu kamera denetim yüzeyine ilk bastığınızda fotoğraf çekme ayarı açılıyor bende mesela. Fakat bunu mesela Instagram Story şeklinde de yapabiliyorsunuz. Instagram'ın kamerasına bastığınızda direkt geçiş yapabiliyor. Bu ayarlamaları da gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında güzel yenilikler var. Yine burada aksiyon düğmesini ben mesela şu anda sessize basılı tuttuğumda sessize alıyor. Fakat bunun da kişiselleştirmelerini çok çeşitli şekilde yapabiliyorum ve farklı fonksiyonlar kazandırabiliyorsunuz cihaza. Yani aslına bakarsak çok güzel yeniliklerin yer aldığı bir cihazdan bahsediyoruz. En çok eleştirilen şeylerden birisi de 60 Hz'lik ekran tazeleme hızı. Burada da aslında şunu söyleyebilirim. Elbette daha yüksek bir tazeleme hızı, belki 90 Hz, 120 olmasa da gelebilirdi. Fakat bu cihazların aslına bakarsak Apple tarafında en iyi deneyimle kullanıcılara sunulması hedefleniyor. Ve burada da Apple gibi büyük bir şirketin kullanıcı beklentileri, kullanıcı ihtiyaçları göz önünde bulundurarak adımlar attığını değerlendirdiğimizde, hani son kullanıcı aslına bakarsak bizim gibi teknoloji meraklıları çok fazla bu tarz yeniliklere hızlı şekilde adapte olmak istiyor. Ama son kullanıcıya baktığımızda orada satın alma kararını etkileyecek önceliklerden biri olmadığı da karşımıza çıkıyor. Yani birisinin eline verdiğinizde 120 Hz mi 60 Hz mi bunun farkını anlamakta güçlük bile çekebiliyor son kullanıcı. Dolayısıyla da hani burada da aslına bakarsak işin meraklılara haricinde son kullanıcının bir sorun ettiği özellik olmadığını da belirtebilirim. Benim gözlemlediğim bu şekilde en azından. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir hafta sonra falan şöyle güzelce kullandıktan sonra detaylı deneyimlerimi de sizinle paylaşacağım. Sorularınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.